Herkese merhabalar arkadaşlar. Tahsinson T V'den, Tahsinson'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle sekiz bit modunu oynayacağız. sekiz bit modu nasıl bir şey? Biraz ondan bahsedeyim. Şöyle giriyoruz bölümlere, etkinliklerimize bakıyoruz. Elmas kapmaca oynayacağım. Hesaplaşma oynayacağım. Savaş topu oynayacağım. Ve soygun oynayacağım. Eee... Hesaplaşmanın iki bölümünde oynayacağım. Toplamda beş bölüm olmak üzere oynayacağım ve burada her bir bölümü iki puan dağılacak şekilde, yani elmas kapmacaya eğer kazanırsam iki puan, kaybedersem ne yazık ki puan yok. Hesaplaşma bölümünde kazanırsam iki puan, artı bir kupa alırsam bir puan. Diğer durumlarda ne yazık ki puan yok. Savaş topunda kazanırsam iki puan, kaybedersem sıfır, beraberlik durumunda ise bir puan alacağım. Soygunda ise kazanırsam iki puan, kaybedersem ne yazık ki puan yok. Şimdi, ee, şeye geçmeden önce, videomuza geçmeden önce iki tane hatırlatmam var. Birincisi arkadaşlar, çekiliş yapmayı planlıyorum. Çok güzel artış gösteriyoruz. yüz abone olduğumuz zaman bir tane çekiliş yapacağım. Dükkandan şöyle şunu almayı düşünüyorum sizlere arkadaşlar. Bakalım şurada on üç, on iki doksan dokuz liralık otuz tane taşı birinize hediye etmek istiyorum. İkinci duyurum ise kulüplere giriyorum. Kulübümüz var arkadaşlar, Tahsinson T V diye. Buraya gelip birlikte oynayabiliriz. on altıncı sıradayım ben de. Ee, yedi bin üç yüz altmış üç puanım var. Ve şimdi sekiz bit bölümüne başlayalım. Elmas kapmacayla başlıyoruz. Yani sekiz bit aslında sevdiğim bir karakter ama çok yavaş. Yani siz de sekiz bitle ilgili özellikleri aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, ama çok fazla vuruyor. Bir Max gibi değil de Max ayrı bir şey zaten. Au. Şuradan şöyle alamadık. Karşı rakip güzel aslında. mister P falan var bizde de. iki iki düştük bir an için. Şöyle vurdum. Şöyle Max, Max'i alabilir miyim? Alamadım. Aldım. Çok güzel. Şöyle gelelim. Sizler, sizlerle de oynamak istiyorum arkadaşlar. Ee, kulübüm, kulübüme gelerek sizle de oynama şansınızı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarla oynuyoruz zaman içerisinde. Ee, sizlerle ilgili de planlarım var. Etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Ee, videoyu izlediyseniz Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şunları alalım bir. Hop. Aa, adam orada almış ki. Ben görmedim. on bir oldu. Ne yazık ki sekiz bit Droxman gel kardeşim. Belki alırız ya. Şöyle seni öldürelim. Jessica. Sende üç tane varmış hacı. Jessica'yı öldürdük. Çok güzel ama yine o şu Max'i öldürmemiz gerekiyor. Onda yedi sekiz tane var ne yazık ki. Şöyle. Max gel abicim ya. Öldüremedik. Ne yazık ki öldüremedik. Buradan puanımız sekiz bite sıfır ve ikinci bölüm olan hesaplaşma bölümüyle devam edelim. Şöyle hesaplaşma, çift hesaplaşmadan başlamak istiyorum. Yani bir puan buradan çıkartabilirsek, yani artı bir kupa çıkartabilirsem çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir şöyle bir alalım. Şöyle rak, şey, e, rak değil de ekip arkadaşımız da güzel karakter Pam, severiz. Tamam, iki tane oldu. Bunda bu bölümde sanırım robot vardı. sekiz bit gel. Kardeşim gel. Aa, bizim adamı öldürdüler. Gel buraya gel. Neyse, onun doğması için şurada duralım. Şöyle duralım. dört takım kaldı. üç takım olursa bir puanı garantilemiş gibi bir şey olacağız. Şurada üç puanı var ama seni alırlar. Seni alırlar orada. Beni de alırlar ama. Beni de alırlar. <laughs> Ne yazık ki yenildik. Ama artı e, kupa aldığımızdan dolayı bir puan alıyoruz. Devam edelim. Şöyle çıkış diyelim. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşmada artık şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki e, şeylerin içine saklanmayı düşünüyorum. E, otların içine saklanmayı düşünüyorum. Umarım görmez de şunu alacağım sadece. Mertcan gelme. Bak sağ, sağ taraftasın, görüyorum. Buraya doğru gelme sadece hacım. Şöyle alırız artık. Haydi alalım artık şunu. Tamam. Şurada duracağım. on savaşçı var. Yaklaşık altı ya da beş savaşçı kaldığı zaman artı jeton aldığımızı biliyorum. Şurada birazcık dinleneceğim. Bir puanımız var şu anda. dokuz kişi kaldı. Hemen şuraya atlıyorum. Şuradan şöyle geldim. Aa, orada birisi var. Beni gördü sanırım.
Şöyle hemen hop aldım. Hayır, bana değil, bana değil, bana değil. Daha ben gencim, hayır. sekiz bit karşım gelme. Şurada mısın? Mortis var şurada. Şöyle yapsam. Mortis'i kaçırdık. Bu bizi yiyecek sanırım ama altı kişi kaldı. Aa, şey geldi. Ben şuradan hemen kaçayım. Bana gelme. Bana gelme. Lütfen bana gelme. Çok güzel. Şöyle ben de sana salayım. Şurada kimse var mı? sekiz var şurada. Aa, öldük herhalde ya. Hayır, hayır. Ha, birisini öldürdük, güzel. Neyse, yenildik ama en azından artı bir kupa aldığımızı düşünüyorum. iki puan mı alıyoruz bakalım bir. Evet, artı beş aldık. Burada da iki puanımız oldu sonunda. Ee, şöyle devam edelim. Bu arada çekiliş için yapmanız gereken Bo modundaki videonun alt kısmına Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor katılabilmeniz için. Herkese başarılar bu arada. Savaş topuna girelim. Savaş topunda da şöyle bakalım. Bu arada otuz dört kişi olduk. Ailemiz büyüyor yavaş yavaş. Şöyle alalım. Alalım seni alalım. O Frank'i vurma. Frank'i vurma bana hacı. Şöyle attık. O bizim adam öldürüyor. Güzel. Şu anda iki puanımız var. Bunu kazanırsak eğer bir iki puanımız daha olacak. Oh. Gol yemezsek kazanmış olacağız zaten. Oo, adamlar. Ha, bendeymiş top. Şurayı açabiliyoruz mu Frank'i dayıcım? Şöyle attım. Of, efsane bir gol attık ya. O kadar insanın içerisinde. Güzel. Kazandığımızdan dolayı iki puan daha ekliyoruz. Toplamda dört puanımız oluyor. Devam edelim. Çıkış diyelim buradan. Şimdi soygun bölümüne geliyoruz. Soygun bölümünde kazanacağımızı düşünmüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ama bakalım neler bekliyor bizi tam da bilmiyorum. Ha, Barley var. Barley olması soygunda önemli. Ama sekiz bit ne yazık ki o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Şöyle alabilir miyim? Aldım seni.
sekiz bit karşım seni şöyle alalım. yüzde doksan altı kalmış. Çok güzel, doksan beş. Bu arada bizim de yetmiş sekiz kalmış. Şuradan seni alabilir miyim? Rico kanka. Şöyle alamadım adamı. Neyse. Adam vuruyor. Bu arada yetmiş bir altmış altı oldu. Sen burada mısın? Buradaysan alırım seni. Sen şuradasın değil mi? Aa, nereden çıktın sen hacı? Nikita. Şöyle alalım. Aa, müzisyen Poco geldi ya. Müzisyen reis geldi. Sanırım yenileceğiz. Toplamda evet yenildik. Ne yazık ki yenildik. sekiz bit toplamda on üzerinden dört puan alıyor. Eğer videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişimizde katılırsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle kapatalım.